Eren, çok teşekkürler. Bu notlarla X T B menkul değerlere döneceğiz. Strateji Müdürü Halil Reçber bizlerle birlikte. Halil Bey merhaba.
Merhabalar, yayınlar Özlem Hanım.
Ee, teşekkürler. Şimdi pek çok gelişme var. Hem Moody's'den hem Fitch'ten gelen uyarılar e, var tabii Türkiye'ye dair, bunlar nasıl fiyatlanıyor konuşalım ama biz yayına e, girerken P P K tutanakları geldi. Orada der ki e, T L munzama faiz ödenmesi gündemde, dengeleyici adımlar çerçevesinde zorunlu karşılıklar, R O K ve e, likidite politikaları kullanabilir e, ve enflasyonla ilgili değerlendirmeler de var. E, değerlendirme fırsatı buldunuz mu? İkinci yarı öncesinde nedir bu gelen notlar?
Evet, e, belki de burada özellikle tabii ki e, açıklanan kararları şu an değerlendirme fırsatımız olmadı ama zaten e, piyasa tarafından beklenen bir e, haber akışı bu e, noktada söz konusuydu. En azından şu an baktığımız kadarıyla tabii, tabii ki dövizi kontrol altına almak adına yapılan, e, atılan adımlar olduğunu düşündüğümüzde daha çok e, tasarrufa yönelik, daha doğrusu e, spekülasyonun önüne geçmek adına e, olacağını tahmin ettiğim bir durum olduğunu şahsen düşünüyorum. Tabii enflasyona vurgu yapılıyor olması burada çok önemli çünkü son dört buçuk beş yıla baktığımızda enflasyon aslında Türkiye'de belki de e, kontrol altına e, alınmış olsa bu manada baktığımızda ya da Merkez Bankası'nın alt band, üst band olarak vermiş olduğu e, alt bandın son beş yıldır e, bir türlü e, hedefine ulaş, ulaşılamamış olması bu manada e, faizlerin e, yüksek seyretmesine zaman zaman neden olduğunu görüyoruz. Şu anki tabloda zaten çift hanede seyreden bir faiz haddi görüyoruz ama dört buçuk yıllık bir sürece baktığımızda enflasyonun çift haneye, e, çift hanede kalıcı olmadığı bir iki bin on bir yılı ve iki bin on yılı e, var yanılmıyorsam.
Hı hı.
E, tekrar faizlerde ciddi bir düşüş süreci olduğunu gördük. Zaman zaman dövizdeki hareketlerin e, yükselişine istinaden bu tür e, önlemlerin alındığını da gördük. E, benim kanaatim şu an gördüğümüz kadarıyla zaten en kötünün e, hemen hemen tüm fiyatların içinde olduğunu düşündüğümüz noktada e, bundan sonraki süreçte belki de e, geçmiş dönem seçim süreçlerine de baktığımızda seçime e, yakın bir e, zaman dilimi içinde belki bir haftalık e, son dönemlere baktığımızda, geçmiş seçim dönemlerine baktığımızda daha sakin seyreden ama seçim sonrasında e, adeta birden pozitife dönen bir e, tablo görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, şu anki Merkez Bankası'nın açıklamaları tabii ki bu manada piyasada bir etki oluşturmasa da negatif anlamda e, dövizdeki T L'nin değer kazandığı bir tablo görüyoruz. Bu önemli çünkü e, son e, iki hafta önce iki yirmi bir doksan seviyesinden başlayan bir hareket vardı. iki yirmi beşlere kadar uzanmıştı. Bu trendin bu açıklamalarla biraz aşağı yönde kırıldığını görüyoruz. Faizler tarafına baktığımızda Özellikle bugün e, son e, iki gündeki faizlerin on birlerin üzerinde acaba on ikilere gidecek dediğimiz noktadan itibaren biraz daha aşağı yönlü e, hareket içinde olması bu anada biraz da rahatlamayı e, sanki tekrar, yani buralarda kalıcı olmayacak, tekrar on birlerin altına gelir mi dediğimiz noktada olduğumuzu ben şahsen düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bugünkü faizlerdeki düşüşe baktığımızda neredeyse yüzde bir buçukluk bir gerileme söz konusu. Dolar tarafında da aynı şekilde bu tabloyu görüyoruz. Yani piyasalar açıkçası biraz daha borsa tarafına baktığımızda da son e, zaten Temmuz ayında altmış üç bin beş yüzü görmüştü borsa, biliyoruz.
Hı hı.
altmış bir bine kadar da geldi ama aynı şekilde e, yetmiş yedi binlere de uzanan bir hareket görmüştük. Bu bandın gittikçe daraldığını görüyoruz. Yani tansiyonun artık düşmeye başladığını, sanki her şeyin biraz daha kontrol altına alındığı bir süreçteyiz. Benim kanaatim bundan sonraki süreçte bütün e, fiyat, daha doğrusu şu anki fiyatların içinde hemen hemen en kötünün de e, olduğunu düşündüğümüz e, noktadayım. E, bundan sonraki süreçte biraz daha olumlu bir tablo görebiliriz diye düşünüyorum.
Peki. En kötü fiyatlandı da bundan sonra daha olumlu bir tablo görebiliriz diyorsunuz. Peki dün Fitch'ten Türk şirketlerine uyarı gelmişti.
Doğrudur.
Ardından bu sabah Türkiye için Moody's'den bir uyarı geldi. Siyasi çalkantılar kırılganlığı artırıyor şeklindeydi. Şimdi seçim sonrası kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye için görünümü gözden getireceği döneme geçiyoruz.
Doğru.
Bunlar olumlu mu olacak? Nedir fiyatlanan? Piyasalar nasıl karşıladı bu açıklamaları?
Tabii ki zaman zaman e, kredi derecelendirme kuruluşları olsun veya diğer e, kuruluşlar olsun e, bu açıklamalar, açıklamaların geldiği e, dönemler tabii ki önemli. E, en azından şu an içinde bulunduğumuz süreç e, belki seçim sonrasında tablonun e, netleşecek olması bu manada bu kurumların da belki tekrar e, şu an yapmış oldukları açıklamaları e, belki de revize edebilecek veya e, bir takım riskleri gördükleri için tabii ki bu açıklamaları yapıyorlar ama ama e, son beş yıla baktığımızda açıkçası çok da e, bu tür açıklamaların olduğunu gördük ama Türkiye mali disiplinden e, ödün vermediği e, sürece de gayet e, bu sürecin olumlu işlediğini gördük. E, politik riskler tabii ki sırf bizde değil, dünyanın her ülkesinde hemen hemen var. E, bu manada baktığımızda tamamen seçim sonrasında bence e, şu an yapılan açıklamaların tersine dönebileceği bir süreç olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, açıkçası piyasaların bu tür açıklamalar çok da fazla e, reaksiyon vermediğini e, net olarak gördüğümü açıkçası ben e, söylemek isterim.
Kur yönünde de olumlu hareket bekliyor musunuz?
Evet.
Euro dolar paritesi yön arıyor. Gelişen ülke kurları arasında e, Türk lirası nasıl e, performans gösterecek?
Doğru.
Ayrıca dolar ve Japon yeni paritesi ile ilgili kısa vadeli görüşünüzü merak ediyor izleyicilerimiz.
Tabii ki. Tabii ki. E, Euro dolar paritesine baktığımızda aslında buradaki e, sürecin e, belki biz son yedi sekiz aydır e, gayet Euro e, tarafında olumlu olabileceği yönünde beklentilerimizi sık sık paylaştık sizlerle de. Aslında gelmiş olduğumuz seviyeler itibariyle baktığımızda önümüzdeki süreçte e, Euro dolar paritesinin bundan bir hafta önce yaşanan o bir kırklara doğru giderken oluşan süreçte iki bin sekiz yılında e, başlayan bir altmış seviyesini gördükten sonra başlayan hı hı. düşüş trendini, yani altı yıllık trendini yukarı kırdığını bir kere burada net olarak söyleyebiliriz. Bunun anlamı da bundan sonraki dönemde Euro dolar paritesinin Euro bazlı daha çok yukarı yönde hareketin olabileceği, bir kırkların belki de önümüzdeki bir hafta içinde rahatlıkla üzerinde ben hareketin başlayabileceğini şahsen düşünüyorum. Bu manada baktığımızda e, tabii ki doların dünyadaki e, gerileme e, süreci belki dolar endeksi açısından da baktığımızda e, biraz daha aşağı yönde doların e, diğer para birimleri karşısında da zayıf seyretmesine neden olabileceğini, bu manada baktığımızda e, T L'nin de değerlenebileceği bir sürecin olacağını şahsen düşünüyorum.
Evet.
Hatta gelişmekte olan ülkelere baktığımızda bugün Hindistan rupisi son e, dolar karşısında son beş ayın en değerli noktasına kadar geldi. Yani rupinin değer kazanması, e, T L'nin de değer kazanması anlamında bir e, öncü bir hareket olabilir.
Evet.
Çünkü Güney Afrika'dan da Brezilya baktığımızda görüyoruz.
Doların değer kaybetmesi bekleniyor diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkürler Halil.